Sen bizi koru ya Rabbi. Allah'ım korkmayan kalpten, kabul olmayan duadan, nefsimizin şerrinden, faydasız bilgiden, acizlik ve tembellikten, korkaklık ve cimrilikten, israf ve sefaletten, sonunda hüsrana uğramaktan sana sığınırız ya Rabbi. Beldemizi ve güzel yurdumuzu, kahraman ordumuzu ve emniyet güçlerimizi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, tüm şehit ve gazilerimizi, asil milletimizi, bizi sana ulaştıran her şeyimizi, yerden, gökten, dıştan ve içten gelebilecek her türlü kötülük ve musibetlerden, işgal ve istilalardan sen koru ya Rabbi. Dua ve dileklerimizi sana arz ediyoruz. Amin.
Onu yaptık mı? Onu yaptık mı?
Abi o değil.
Doğru, onu seçtim.
Bir de o taş olanlarda kim var? Öyle mi? Görsem tanırım da. Alkol hangisi?
Zahmet oldu ya.
Çok teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Balık var, suyu akabilir.
Teşekkür ederim.
Kirletmeyelim ortalığı, haberiniz olsun. Var mı isteğiniz?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar.